Herkes yeni yılı aynı coşkuyla karşılamadı. Kimi çalışmak zorundaydı, kiminin farklı tercihleri vardı. Her yıl olduğu gibi maden işçileri yeni yılı yerin yüzlerce metre altında karşıladı. Saatler gece yarısını gösterdiğinde birlikte pasta kestiler. Dilekleri ise tekti: kazasız bir iş yılı. Rize'de bakır işletmelerinde çalışan maden işçilerinin ise bir konuğu vardı. Rize Valisi Nurullah Çakır, işçilerle birlikte yerin 530 metre altında 2012 yılının son cevherini çıkardı. İşçilerle birlikte yeni yıl pastası kesen Çakır daha sonra tulum eşliğinde madencilerle birlikte horon oynadı. Kimileri ise yer üstünde çalışmak zorundaydı. Bazı noktalarda itfaiye ekipleri yeni yıla yangın söndürerek girdi. Yılbaşı gecesini çalışarak geçirenlerin başında emniyet mensupları, acil servislerde çalışan doktor ve sağlık görevlileri, taksiciler, temizlik işçileri ve çalışanları görüntüleyen basın mensupları geldi. Ekmek parası derdinde olan bir başka grubun arzusuysa işlerini kaybetmemekti. Kapatılacağı açıklanan Topkapı'daki bir fabrikanın işçileri yılbaşı gecesini eylem yaparak geçirdi. Eyleme işçilerin aileleriyle Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sezgin Tanrıkulu ve Milletvekili Süleyman Çelebi de destek verdi.
Bazıları başka yerlerde yılbaşını kutlarken, sıcak evlerindeyken, çocuklarıyla bu soğukta, eşleriyle bu soğukta, burada mücadelede olmaları apayrı bir anlam taşıyor.
Yılbaşını herkesten farklı kutlamayı tercih edenler de kayda değer bir grup oluşturdu. Örneğin Erzincan Belediye Başkanı Yüksel Çakır ve belediye meclis üyeleri yeni yılı Terzi Baba Türbesi'nin de içinde bulunduğu mezarlıkta dua ederek karşıladı. Havanın -10 derece olması da onları durdurmadı.
Şu anda arkadaşlarımızla beraber bir yılı ve dolayısıyla bu yılın son dakikalarını geride bırakırken yeni bir yıla miladi olarak girmiş oluyoruz.
Soğuğun durduramadığı iki gruptan biri dağda, diğeri ise denizdeydi. Palandöken Kayak Merkezi'nde farklı ülkelerden gelen turistler soğuk havayı aldırmadan Gangnam Style şarkısı eşliğinde dans ederek yeni yılı kutladı.
Antalya'da kendilerine yaz kış denize girenler grubu adı veren bir grup vatandaşsa soğuğa aldırmadan 2013 yılını denizde karşıladı. Kimileri ise yollardaydı. Sevdiklerinden uzakta olunca yeni yılda çok anlamlı gelmemiş olacak ki havaalanlarında, otobüs terminallerinde yüzlerce yolcu yeni yıla uyuyarak girdi.